Merhaba. Hadi oynayalım. Gel. Merhaba, ben Okan. Pepee ile birlikte balık tutmaya geldik.
Bak Okan, burada bir balık var. Hadi oltayı buraya at.
Anladım Pepee, atıyorum.
Yaşasın! Balık tuttuk.
<laughs> Evet, bir balık tuttuk. Hadi Pepee, şimdi başka balık bulmama yardım et.
Tamam Okan, arıyorum. Balıklar, neredesiniz? Gördüm, bir balık gördüm.
Aferin Pepee. Hadi o balığı da yakalayalım.
Yaşasın! Bir balık daha tuttuk.
<laughs> Evet Pepee, biz seninle çok iyi bir takım olduk. <laughs>
Ha? Okan, bak suyun dibinde bir balık var.
Ha? Evet gördüm. Hadi onu da yakalayalım. Oh, Ne kadar güçlü bir balık. Bir türlü çıkartamıyorum.
Okan, bu bir balık değil.
Bu bir sandık.
Hop. Okan, bunun içinde hazine olabilir. Hadi açıp bakalım.
Bu jelibon.
Hı? Çok lezzetli.
Ben de bir tadına bakayım. Çok tatlı. <laughs>
<laughs> Bu gerçek bir hazine değil. Ben gerçek hazinenin nerede olduğunu biliyorum. <laughs>
Gerçek hazine mi? Sen de benimle hazine aramaya gitmek istiyor musun? Hadi gidelim.
Gerçek hazine nerede? Hadi, hadi çabuk söyle. Hazine kaledeki sandığın içinde gizli.
Hadi Pepee, gidip hazineyi bulalım. <laughs>
Söylemeyi unutmuşum. Hazine çok iyi korunuyor. Ha? Gitmişler mi? <laughs> Neyse.
Bak Pepee, işte kale burada.
Hadi içindeki hazineyi bulalım. Ha? Okan, sen de duydun mu?
Ha? Evet, ben de duydum. Ha, bu bir dinozor.
Sanırım o hazineyi koruyor.
Şimdi dinozoru atlatıp hazineyi nasıl alacağız? Dinozor acıkmış.
Okan, dinozoru yemekle oyalayabiliriz.
Bu çok iyi bir fikir Pepee. Bu tavuk buduyla dinozoru kandırabiliriz. Dinozor, bak. Burada senin için bir şey var. Acıktın mı dinozor? Hadi, hadi gel, hadi. Hadi, hadi yakala dinozor.
Ha! Planımız işe yaradı. Okan yardım et.
Yardım ediyorum Pepee. Hadi gir, içeri gir.
Şimdi gidip sandığı bulmalıyım. Burada sandık yok. Burada da sandık yok. Sandık burada da değil. Burada da değil. Nerede bu? Ha, sandığı buldum. Ağırmış. Okan, sandığı çıkarmama yardım et.
Acaba sandığın içinde ne var? Hadi Pepee, sandığı açıp içinde ne olduğuna bakalım. Topi top.
Aa, çok tatlı. <laughs>
<laughs> Çok lezzetliymiş. Videoyu beğendin mi? Kanala abone olup beğenmeyi sakın unutma. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle.